İhlas Suresi Kur'an-ı Kerim'in 112. suresidir. Sure aynı zamanda halk arasında ilk ayette yer alan Kul huvallahu ahad olarak da bilinmektedir. İhlas-ı Şerif adıyla da anılır. Mekke döneminde nazil olan ve 4 ayetten oluşan İhlas Suresinin faziletleri hakkında hadis kaynaklarında çeşitli bilgiler yer almaktadır. İhlas kelime olarak samimi olmak, dine içtenlikle bağlanmak gibi anlamları taşır. En faziletli surelerden biri olan İhlas Suresi ile ilgili hadis kaynaklarında da çeşitli bilgiler yer almıştır. Namaz sureleri arasında da yer alan İhlas Suresi günlük yaşantımızda en çok okunması gereken surelerden biridir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu surenin önemi ve fazileti hakkında şöyle buyurmuştur. Varlığım elinde olan Allah'a yemin ederim ki bu sure Kur'an'ın üçte birine denktir. Buhari Tevhid yine Hazreti Peygamber sevdiği için bu sureyi her namazda okuyan bir sahabiye onu sevmen seni cennete götürür müjdesini vermiştir. Resul-i Ekrem Felak ve Nas sureleriyle birlikte İhlas suresinin de istiaze maksadıyla okunabileceğini ve kendisinin yatarken bu sureleri okuduğunu bildirmiştir. Kur'an-ı Kerim'deki bilgilerin ana hatlarıyla Allah hakkında bilgi, ahiret bilgisi ve doğru yol bilgisi olmak üzere üçe ayrıldığını, İhlas suresinin bunlardan marifetullah ve tevhid konusunu ihtiva ettiği, Kur'an'daki diğer hükümler bu suredeki tevhid temeline dayandığı için Kur'an'ın üçte biri değerinde görüldüğünü ifade etmiştir. Hazreti Peygamber'in namazlarda İhlas suresini birkaç defa okuyanları müjdelediği yolunda rivayetler bulunmaktadır. İhlas suresi okuyanı kıyamet korkularından, kabir karanlığından, cehennem azabından korur ve kurtarır. Ölüm acısını hafifletir. Çok okuyan Allah dostlarından olur. Okuyan Allah'a sığınmış olur ve şirkten kurtulur. Şeytanı kaçırır. Kulunu Allah'a yaklaştırır. Mükafat ve sevap olarak iman eden kimsenin sevap ve mükafatı verilir ve 100 şehit sevabı lütfedilir. İhlas suresini günde 10 defa okuyana Allah onun için cennete bir ev yapar. 11 defa okuyana cennette saray yapılır. 21 defa okuyana 2 saray, 30 defa okuyana 3 saray yapılır. İhlas suresini sabah namazının ardından 11 defa okuyana günah bulaşmaz, şeytandan korunur. İhlas suresini 12 defa okuyan kişi Kur'an'ı 4 defa okumuş gibi olur. Yeryüzünün en üstün insanı olur. İhlas suresini her gün 50 defa okuyan kişinin 50 senelik günahı bağışlanır. Kıyamet günü kabrinden ey Allah'ı öven kimse kalk cennete gir denilerek çağrılır. İhlas suresini 100 defa okuyanın günahları bağışlanır. Namazların ardından 100 defa okuyan cehennem azabından kurtulur. Her gün 200 defa İhlas suresini okuyana Allah 1500 sevap yazar. 50 yıllık günahını bağışlar. Yeter ki kul hakkı bulunmasın. Yatarken sağ yanına uzanarak 3 defa İhlas suresini okuyan kıyamet günü Allah buyurur ki ey kulum sağ yandan cennete gir. Her gün 1000 defa İhlas suresini okuyan kendi nefsini Allah'tan satın almış olur. Allah tarafından bir melek göklerde ve yeryüzünde şöyle seslenir. Haberiniz olsun ki falan kişi Allah'ın azatlısıdır. Her gün 1000 defa İhlas suresini okuyan cehennem azabından azad olur. Cuma günü cuma namazından sonra kalkmadan 7'şer defa İhlas, Felak, Nas, Fatiha surelerini okuyan ikinci cumaya kadar Allah onu koruyup himayesini alır. Günahları bağışlanır. İhlas suresini çok okumayı adet edinen kişiye Allah okuduğu günden kıyamet kopuncaya kadar kendi dostları için hazırladığı bütün hayırlıkları dünya ve ahiret iyiliklerini okuyana verir.
Ömrü uzar, rızkı genişler ve tüm işlerinde ona yeterli olur. Kabir azabından kurtulur, korku nedir bilmez. Kıyamet günü toplanılacak yere gideceği zaman beyaz inciden bir binit gelir, ona biner. Allah'ın huzurunda yerini alıncaya kadar hiçbir yerde durmaz. Allah ona rahmet nazarıyla bakar. Allah okuyana bir kere mağfiret etti mi bir daha ona azap etmez. Rahmet her yandan onu kuşatır. Onu kendi himayesine alır, cennet ile ikramda bulunur. İhlas suresini okuyan için surenin her harfine karşılık cennette bir hurma ağacı dikilir. Okuyana 1000 melek müvekkel kılınır. O melekler onun için saraylar yaparlar. Sarayların çevresine meyve ağaçları ve kokulu bitkiler dikerler. İhlas suresini okuyan için cennetlik olduğuna 70.000 melek şehadette bulunur. Okuyana 70.000 melek sevabı yazılır. Allah katında kurtuluş yolu bulan kulluk görevini yerine getiren oruç tutan zatlardan yazılır. Melekler o kulu süsleyip cennete götürürler. Cennete girince melekler onun derecelerine bakıp onun için hazırlanmış sarayları görünce hayrete düşerler. İhlas suresini günde 20 defa okuyana 70.000 şehit sevabı verilir. Kendisi malı mülkü çocukları mübarek kılınır. 30 defa okuyan Resulullah Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem komşu olur. 50 defa okuyanın 50 yıllık günahı bağışlanır. 100 defa okuyana 100 yıllık ibadet sevabı yazılır. 200 defa okuyan 100 köle azat etmiş gibi olur. 400 defa okuyana 400 şehit sevabı verilir. 500 defa okuyan kişinin hem kendisi hem de ailesini Allah mağfiretine eriştirir. 1000 defa okuyan kişi Allah'a olan borcunu ödemiş ve cehennemden azat edilmiş olur. Sabah namazından sonra kalkmadan 100 defa İhlas suresini okuyanın günahları bağışlanır. 1000 defa okuyan kişi cennet ile müjdelenir. Okumaya devam eden kişiye tevhid sancağı verilir. Duaları makbul olur. Gece ve gündüz 10 defa okuyan Allah'ın rızasına hak kazanır. Peygamberlerle bulunur. Şeytandan da korunmuş olur. Eve geldiğinde kişi Fatiha ile 3 İhlas okursa evde bereket ve hayır artar. Fakirlik ortadan kalkar. Komşularına da hayır ve bereketten verir. İhlas suresini günde 1000 defa okuyana 70 kişiye şefaat etme imkanı verilir. Yolculuğa çıkarken 11 defa İhlas okuyanı Allah onun evine dönünceye kadar korur. İhlas suresini 100 defa okuyana Allah her harf başına 10 sevap yazar. Onun 10 günahını siler. Derecesini 10 arttırır. Cennette onun için 100 saray yapar. Kur'an'ı 33 defa okumuş gibi olur. Şirkten kurtulur. Meleklerin hazır olmasını sağlar. Şeytanı kaçırır. Azaptan kurtulur. Akşam namazının sünnetinde birinci rekatta Fatiha ile, Kafirun ikinci rekatta Fatiha ile İhlas suresini okur. Namaz bitince kalkmadan 30 defa İhlas suresini okursa Allah o kuluna cennette altından saraylar yapar. Ailesine ve komşularına hayır ve iyiliği dokunur. Yatsı namazından sonra 2 rekat namaz kılar ve her rekatta Fatiha ile 20 İhlas okursa Allah onun için cennette 2 saray yapar. 4 rekatta Fatiha'dan sonra 50 İhlas suresi, toplam 4 rekatta 4 Fatiha ve 200 İhlas suresi okursa 100 senelik günahları bağışlanır. 12.000 defa İhlas suresini okuyanın günahlarını Allah bağışlar. Pazar günü güneş doğarken 10 İhlas okuyup isteğini Allah'a dua ederek dile getirenin duası kabul olur. Beladan kurtulmak veya bir isteğin gerçekleşmesi için akşam ile yatsı arası 1000 İhlas okuyup dua eden o beladan kurtulur, isteği gerçekleşir.
İhlas ve Kafirun surelerini çok okuyan küfürden kurtulur, imanlı olur, cehennemden kurtulma beratına erişir, Allah'a yakınlaşır. İhlas suresi ile Fatiha suresini çok okuyandan Allah fakirliği giderir, evin bereketi ve hayrı çoğalır. Günde 1000 defa okuyanın vücudu kabirde çürümez. Peygamber Efendimizin hadis-i şerifinde Arife günü İhlas suresi okunması ile ilgili Arife günü Besmele ile 1000 İhlas okuyanın günahları affedilir ve duası kabul olur. Ebu Şey deniyor. Namazlarda ve günlük ibadetlerde sıklıkla okunan İhlas suresi Müslümanların Allah tasavvurlarının gelişmesini sağlar. Hiçbir şeye muhtaç olmayan Allah, övgü ve şükürlerin tek sahibidir. O ol dediğinde her şey olur. İnsanları sadece kendine ibadet etsinler diye yaratmıştır. Burada sadece vurgusu son derece önemlidir. Birçok ayette de yazdığı gibi Allah onlardan korkmayın, benden korkun, başka ilah bellemeyin, yalnızca bana ibadet buyurmuştur. Allah'ın emirlerini yerine getiren müminler dünyanın geçici süsüne tamah etmez ve Hakk'a yönelir. Kur'an'ın da bildirdiği gibi dünya sadece bir eğlence, bir oyalanma yeridir. Bu nedenle hamdın ve şükrün tek sahibi Yüce Allah'tır. İhlas Suresinin okunuşu: Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samet, lem yelit ve lem yulet ve lem yekün lehü küfüen ehad. İhlas Suresinin anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle de ki o Allah bir tektir. Allah eksiksiz, samettir. Bütün varlıklar ona muhtaç fakat o hiçbir şeye muhtaç değildir. Doğurmadı ve doğurulmadı. Ona bir denk de olmadı.